Dünyadan ahiret alemine göç eyleyen, bu musallada hazır bulunan her kişiyi hali hayatında ve sağlığında nasıl bilirsiniz? Ve nasıl bilirsiniz? Ve nasıl bilirsiniz? Ahirete müteallik olan hak ve hukuklarınızı, komşuluk haklarınızı, akrabalık haklarınızı helal ettiniz, helal ettiniz, helal ettiniz. Ben de hakkımı helal ettim, helal olsun. Rabbim şahitliğinizi ve şahitliğimizi kabul eylesin. Cenab-ı Hak bu mevtanın kabrini pürnur eylesin. Makamını cennet eylesin. Seyyiatlarını hasenate tebdil eylesin. Peygamber Efendimiz'e komşu şefaatine nail eylesin. Kabirde münkereyn meleklerine suallerini en güzel bir şekilde cevaplandırmayı nasip eylesin. Rabbim gani gani rahmetiyle muamele eylesin. Allah'ın rahmeti, mağfireti hepimizin üzerine olsun. Allah sizlerden razı olsun. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.